Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler, bol kazançlar olsun inşallah. Aleykümselam. Ee, size bu videomda ziraat yatırımı yani Z borsayı tanıtmış olacağım ve ileriki videolarımda da teknik analizler, ondan sonra piyasada olup bitenler ve işlem örnekleriyle karşınızda olacağım. Ee, lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Ee, kanalımız yeni abone olduğundan, yeni kanalımızı yeni açtığımızdan dolayı desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Burada benim takip ettiğim birkaç tane e, hisseler var, V I O P'lar var sayfamda. Size hesabımı göstereyim. Portföyümü. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz internetimiz yavaş. V P N'den oluyor herhalde. Mesela Arçelik'ten almış olduğum yüz kırk adet hisse senedi. Galatasaray'dan on iki tane, on iki adet. Size bunları gösterdim arkadaşlar. Hani V I O P kısmı da var. Yani bu tarafta sözleşmem yok. V I O P'da V I O P tehlikeli ama çok karlı. bire on veren, yani bir kuruşu size on kuruş olarak veriyor. bir T L size on T L. Öyle bir şey ama zarar yönünden de risk, riskli olduğu için e, pek tercih etmiyorum arkadaşlar ama ileriki videolarımda da size V I O P'tan bahsedeceğim. Hesabım tarafında portföy, hisse alıp satış, V I O P alıp satış, V I O P vadeli işlem oluyor yani. Ee, onu gerçi V I O P videomda anlatır, anlatacağım sizlere. Günlük işlemler, e, halka arz, günlük işlemler mesela günlük ne işlem yaptık, mesela bir şeyi alıp sattık onu gösteriyor. Ondan sonra V I O P teminat yatırıma çekme, yani buradan hesabım kısmına yatırıyoruz ziraatten. Ziraat yatırıma e, yatırıyoruz parayı. Ve zir-, e, ziraat yatırımdan da V I O P teminat yatırıma çekme kısmı var. Oradan yatırıyoruz şeyde, V I O P'ta. Şu an hesabımda yirmi bir T L var. Onu göndermek isterseniz ama e, teminat yatırma işlemlerinizi saat sıfır dokuz ila on beş on beş e, arasında yapabilirsiniz diyor. Yani şu anda gerçekleştiremeyiz. E, şifre değiştirme kısmı var. E-takvimde E-takvim var. Haberler, Forex haberi, Forex piyasa haberleri var. K A P haberleri var. Araştırma raporları var. Piyasalar mesela endeksin çıktığını, indiğini takip etme. Yani yıldız pazar, ana pazar, alt pazar. Mesela yıldız pazara girelim arkadaşlar. Yani şurada fark yapalım. Buradan işte yıldız pazarda neler olup bittiğini, kimin düşüp kimin indiğini, çıktığını onları gösteriyor.
Ee, yakın izleme pazarı H I P. Yani burası çok tehlikeli arkadaşlar. Yani burada bir hisse bir anda, yani bir şirket bir hisse bir anda buradan kaybolabilir de. Yani mesela bak bu on olmuş. Bak görüyorsunuz değil mi farkı? on. yüzde on. Yani neye göre artıyor, neye göre çıkıyor, iniyor hiç bilemiyoruz. Mesela hiç birbirini tutuyor mu? Şunlara bakın, bir fiyatlara bakın mesela yedi, dört, on, eksi bir, eksi iki, üç, iki, altı. Yani hiçbiri birbirini tutmuyor. Mesela ana pazara gelelim normal. Burada yani birbirine yakın en azından. bir var, otuz beş, altmış sekiz. Yani diğerlerine göre birbirine birbirini tutuyor. Bugün faiz kararı açıklandığı için biraz hani, e, piyasa değişti. Yoksa normalde daha da düzgün. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar işte buraya da piyasalar kısmını. Mesela sayfam. Ee, benim takip etmiş olduğum şu anlık yok ama mesela Arçelik'ten aldıydım. Analiz videosu değil ama yine de bakalım, bir analiz etmeye çalışalım inşallah. Arkadaşlar bu neden olmuyor bilmiyorum. Yani size bir çizgi çizeceğim. Analiz yapmaya analiz yapacağım ama onu yapamıyoruz. Deneyelim bakalım. Niye olmuyor bu yavrum var ya? Üst üste binmişler. Neyse arkadaşlar olmuyor. Ben size göstereceğim. İleriki videolarımda analiz yapmayı. Mesela mesela Arçelik'ten aldık değil mi? Almadan önce abi bakarsın şöyle bir ee, en düşük mesela on bir ay, on iki ay içerisindeki düşüklüğüne ve en yüksek en yüksekliğine bakarsın bunun. Ve önceki gün kapanış almadan önce yapmamız gereken bazı şeyler. Piyasa değerine bakmamız lazım. Ve haberlere bakacağız tabii ki de. Şu anlık bir haber olmadığı için mesela Galatasaray. Galatasaray'dan aldıydım.
Piyasa biraz eksi açtı bugün. Artı olmaya başladı ama e, mesela Galatasaray'da mesela şöyle bir haber. Mesela Galatasaray'da e, aldığımız hisseler Galatasaray'da koşan, Galatasaray'ın maçlarında koşan bir futbolcu bizim için de koşuyor demektir yani. Galatasaray'da üç oyuncunun daha e, daha test sonucu pozitif çıktı. Toplam pozitif vaka oyuncu sayısı beş diyor. Mesela bu bizim için kötü bir haber. Eğer bunlar negatif, üç oyuncunun testi negatif çıktı olsaydı bizim şu anki e, piyasamız üç üç seksen üç kuruş değil mi? Bu biraz daha yukarılarda olacaktı. Yani buradaki olumsuz bir haber bizim e, üç üç nokta seksen iki kuruşluk şeyimizi düşürüyor aşağıya. Burada olumlu bir haber olsaydı e, mesela şu maçı kazandı. Ondan sonra yedek oyuncusu şuydu buydu. Yani siz anlarsınız arkadaşlar. Güzel bir haber ne olursa olsun. Güzel bir haber olsaydı burada bu e, günlük fiyat artışı biraz daha e, yukarılarda olurdu. Dörtlerde falan da olabilirdi yani. Yani arkadaşlar mesela sol tarafta şey var. Sol tarafta birkaç tane daha şeyimiz var. Ee, ya arkadaşlar şu anlık videom bu olsun. Tamam mı? Size anlatmak istediğim çok şey var ama yani vaktimiz de biraz sınırlı benim. İnşallah size daha e, güzel videolarla <clears throat> karşınızda olacağım. Lütfen kanala abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayınız. İleriki videomda teknik analizlerden bahsedeceğim ve e, işlem örnek e, işlem örneklerinden bahsedeceğim. Örnekleme yapacağım, göstereceğim size onları. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar. İşiniz rast gelsin.